Yeni YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ya şunların güzelliği. Bakalım annem ne yapıyor? Daha önce topladığımız naneler kurudu. Onları eliyor. Onu bir daha mı eleyeceksin alttan?
Hı.
Hmm.
İyi kurumuş. Bugün baba ne yapacak? Bu nemliydi. Genzime nasıl sıçrıyor?
E, havalanıyor ister istemez.
Hmm. Şu çöpler de çay, nane çayı yapmak için onları kaldırıyor. Nasıl? Nane çayını iyi oluyor onlar.
Aynen, bunlar nane çayı yaparken kullanıyoruz.
Kışın grip olursa her yere kullanırsın. Tamam maşallah iyi sıcak.
Güneşli bir hava.
Hmm.
Bugün ekstrada zeytin toplayacağız. Ağaçların altına düşen zeytinleri toplayacağız.
Dün bayağı topladım da. Bugün gelelim.
Babam mı geliyor?
Yavaş. Okuma ekmeğe gidiyor. Orada.
Hmm, evet.
Bitirmiş de galiba.
Bu altı dönüme gitti ya yakın. Belki bir iner bir çıkar biter tohum. Buğday ekti.
Dur bir bakayım.
Baban değil mi? Küçük saat mi yoksa? Belki o dere geldi.
Yok babam. Yok yok babam. Babam da buğday ekiyor. Gidiyor mu? Gel gel biraz daha gel. Tamam. Tamam, iyi oldu.
Baban neydi?
Hı hı. Tohuma bitmiş. Tohum almaya gelmiş.
Ben gideyim de yukarıda işlerimi bitireyim.
Bir beş kiloluk kutu şey yap da bu zeytini kaldırak da içeri koyalım.
Olur. Babam şuradaki aleti kullandı. Getirirse buraya koymayız büyük ihtimalle. Şuraya koymayı düşünüyoruz.
Nasıl tüketmişiz?
Hı hı.
Bir ablana, bir Ayla teyzene.
Olur. E, kalan olursa kilitli poşetlere koyalım.
Hmm. Ablan dedi doldurmadı. Dolsun. Yani ne olacak? Değil mi?
Hı hı. Kapakları buradaymış.
Kapaklar var var. Boş kavanoz varsa
Boş kavanoz var.
alır kız. İkisi de alır.
İçinde koy istersen uçara.
Yapışkan gibi şeyle.
Hı. Mıknatıs gibi.
Hafif ondan ha.
Aynen.
Gene de dökülmüş.
Şu kenarları.
Dur dur dur. Kenarda var.
Hmm. Şöyle dur. Şey ya, mıknatıs gibi yapışıyor.
Bas.
Bunu mutfakta kullanırız.
Yok. Bunlar. Bunlar sörmelik yaparız.
Bunları mı?
He.
Hı hı.
E, sobanın fırında.
Şu küçükleri de gene tavada.
Küçükleri de bu tarafa koyuyorum. Onlar da kilis tavası ederik.
Yok o yok, böyle küçükleri var ya kahvaltıya.
Ha.
Zaten bayağı da var. Ama böyleleri kilis tavası olsun. Orta boy.
Tamam haydi.
Bunlar çünkü kahvaltıya daha güzel oluyor. Yemesi kolay oluyor.
Şu kabağı da kavurak mı ne?
Ay şuna bak ne güzel.
Turşuyu olur da turşuyu yaptık.
Kabak mı? Hani? Ha.
Aha haylan kabak. Bu da böyle.
Sen de var.
Ya dolma yaparız onu.
Yok, ım, kavurma ya da yok ya.
Daha böyle biber görmedim mübarek. Nasıl verimli bir biber. Onu böyle kaldırır. Böyle kaldırdın mı? Heder olmuyor.
Doğru.
Burası buz gibi. Baharat çakılsa gene bir şey olmaz.
Ay aynen bu taraf çok soğuk bu yön.
Kuzey. Şu süze ver de şu cevizleri koy.
Aa, keçiler ne zaman geldi anne? Keçi girmiş içeri.
Bir saat önce baban demin geldiğinde şu büyük kapı biraz açık kalmış ya.
Bir baktım beş altı tane keçi.
Aa, kapı açık kalmış. Girmişler.
Artık kiminse.
Sahibi yok muydu?
Yok, sahibi yoktu yanında, artık kimin olduğunu bilmedim.
Bak bunları yemişler hemen.
He he. Şunlar da şu öteki çiçekler deydi.
Aman. Hepsinin başına alıp gitmiş.
Gene ki oradaydım. Naneyi temizledim de. Tamam o zaman.
Asmaya bakayım. Yo, asmaya kadar ulaşmamışlar.
Yok yok, o çiçeklerde. Çiçekler yanında. Bir tane baldan yersen.
Ay burada sanki bir tane çiçek vardı.
He he, ondan bir şey olmaz.
<laughs> Hepsini yemiş. Yok ya, balçam.
Ama yiyeceğim.
Yemeyeceğim öyle.
Şu cevizleri kaldır, kurumaz. Yaş seviyorum ben bunlar böyle.
Ben de yaş severim. Bunları ayrı indireyim.
Yok.
Dur kabuklarını şey yapayım.
Yok öyle kalsın öyle. Kurumasın.
Ee, hı, tamam.
Kızı bu kal. Ayıtlamana gerek yok.
Şey kırarken zor olur ya, onun için diyordum. Tamam.
Yok.
İçeri mi indireceksin bunu?
He. İçeri aynen orada orası da serin.
Hı hı.
Vallahi buraya asayım mı dedim. Güneş görmüyor bir şey oldu.
Bu kozalakları nerede buldun?
Ha?
Kozalakları nereden buldun?
Dökülmüş bizim ağacın şunun. Şu çamın.
Hmm. Bakayım.
Şu ortadaki yok mu?
He. Aynen.
Yok, o günkü boyrazda hep dökmüş. Dökülmüş.
Şimdi biz öğlen yemeğimizi yedik annemle birlikte. Annem yere düşen ayvaları topluyordu. Bitti sayılır hatta. Şimdi ayvalardan sonra yere düşen zeytinleri toplarız.
Bunda biraz dök, düşmüştü bu küçük zeytinde.
Hmm.
Bir pençe topladım, cebime koydum.
Hmm, iyi yapmışsın. Ayvalar bazıları ulumuş.
Onlar önce dökülenler.
Hmm.
Fazlaydı fazla toplamadık. Arada toplasaydık. Hayvanlar.
Şey üstünde kalmamış ha artık. Ben topladığımda daha üstünde çoktu.
O rüzgarda hep döküldü ya.
Hmm, rüzgarda hep dökülmüş.
Şey şey. İnek de yedi inek. Bizim inek gitti. Bunu yemeyi seviyor. Büyük inek.
Ha.
Neyse bu sene onlar olacak. Dur bakayım.
E, bunları toplamazsak belki büyür ha.
Yok artık büyümezler. Büyümezler de olgunlaşırlar.
Şunu da kopartayım.
Babam her bulduğu yerde motor malzemesi. Her yerde şükür. Demir parçası.
Bakayım aynen.
Vallahi ya.
Bunlar belki lazım olmuyordur artık.
Ne o? Demirler.
Şuradakiler. Hmm.
E, tabii. Bunlar aslında bu hemen şunu alsa dikese.
Zeytin toplamaya başladık. Yere düşenleri topluyoruz. Birkaç gün önce çok rüzgar çıktı. Fırtına, rüzgar, yağmur. Ondan dolayı zeytinlerimiz hep düştü, yere düştü. Düşmeseydi iyi olurdu. Bir defada toplamış olurduk. Şimdi yerdekileri toplayacağız. Daha sonra da ağaçları, ağaçtakileri toplarız. O da babam ne zaman müsait olursa babamla birlikte toplarız. Ben bu ağacın altını, annem de bu ağacın e, telden öbür tarafa düşenleri topluyor. Telin diğer tarafında. Şurası da bahçe. Kuzenlerim de buraya patlıcan, biber ekmişti. Ben böyle bir tane şeye koyuyorum. Torbaya. Böyle kıvırdım. Toplayalım.
Babam geldi. Yanında da büyük amcam gelmiş. Gideyim karşılayayım. Bilmem geliyorsan gel bir. Gideyim çay koyayım mı? Babam şimdi çay da ister zaten. Tamam mı?
Tamam.
Tekerlek patlamış. Bu da patlamış galiba. Neyse amcam sandalye istedi. Onu götüreyim. Beni bekliyor. Havlu orada. Çay bardaklarını götüreyim. Bardakları koyacak yeri hazırlayayım. Çay daha kaynamadı. Birazdan kaynar. Size ne oluyor kız? Niye dövüşüyorsunuz? Şimdi çayı demledim. O tarafa götürmüyorum. Soğuk oldu orası. Masaya getirdik. Daha doğrusu çaydanlığı zaten hiç götürmedim. Annemler buraya geliyor. Şunu da şöyle koyayım. Babam geliyor. Hava soğuk oldu. Çaydan sonra büyük ihtimalle zeytin toplamayız. Çünkü o taraf soğuk. Cereyan yapıyor. Alayım elinden. Dur. Şu çaydanlığın altıydı. Hoppa. Tamam.